¡Ah, mm -hmm. Of, of neden hala gelmedi yoksa saati mi şaşırdı bu yar. gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar cebimde bir lira desen yok madara olduk meyhaneye ah eşek kafam benim nasıl da güvendim bu hergeleye Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur, bize uyar diye düşündük. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa Nemrut karısı kaçtı da, Onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip Kırmıştı rızanın bacağını. Abi kadında da boş şu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya horlarken rızayı boğacak. Bak şimdi acıdım aşk olsun adama. Ben olsam vallahi baş edemem. Hele beş tane velet var ki boy boy Allah'tan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geliyordu biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Fenerin her maçına iddialaşıp, millete az mı yemek ısmarladık? Bir tek askerde ayrıldık. Bana Bornova düştü, ona Gelibolu, Döner dönmez evlendirdik. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense bense hiç düşünmedim. Zaten param yoktu. Hep tek tabanca gezdim. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun istediğini ben sevmedim. Neyse. Bunlar derin mevzu anlaşıldı. Bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde yalnız. Şimdi merhamdan ölecek. Gittim vurup kafayı yaktım. Rüyamda gördüm. Gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarpıp. Hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne de kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Ah dostum, o kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl giydirdiler? O zalim tabutun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çivrediler? Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırtatacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha bira ısmarlayamayacak mısın? Ki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapur tadacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza ne hayallerimiz vardı oysa? Ne acayip şeyler yapacaktık? Totu'yu bulunca dükkan açacak Adını dostlar meyhanesi koyacaktık Talih yüzümüze gülecekti be. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavru kapıp Boğaz yolunda o biçim fiyak atacaktık. Ah ulan Rıza ah! Ah ulan Rıza ah! Bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yana taşındın Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın Ah ulan Rıza ben şimdi bu koca dünyada tek başıma ne halt ederim Senden ayrı kalacağımı sanma Birkaç güne kalmaz Ben de gelirim Ben de gelirim Böyle çıkıp gidilir mi? Yollar uzak dönemezsin Böyle çıkıp gidilir mi? Yollar uza dönemezsin ayrılığın bir tadı var acıtıyor içemezsin Ayrılığın bir tadı var acıtıyor içemezsin